Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne yapacağız? Görüyorsunuz şu an akşam saatlerindeyiz. Yani şu an akşam. Akşam değil, hatta yatacağım ben. Bu arada şimdi bu videoda ne yapacağımızı açıklayayım. Arkadaşlar bu videoda benim bir gecemi, yani gece rutini çekiyoruz. Bugün benim bir gecemi nasıl geçirdiğimi göreceksiniz. O zaman hadi bir gecemi geçelim. Evet arkadaşlar, ben önce gecem, yani yatmadan önce genelde ne yapıyorum? Genelde yatmadan önce kitap okuyorum arkadaşlar. Kitap okuduktan sonra da, bir dakika, önce kitap okumadan önce, şu an kitap okumadan önce şimdi o kitap okuma kısmını hızlandırarak alacağız. Ondan dolayı şunu söyleyeyim, yani kitap okumadan önce <laughs> diyeceğim, öyle kaldım bir an, neyse. Şunu söyleyeyim, kitap okurken orayı hızlandıracağım. Hızlı çekim olarak göreceksiniz. Şimdi ben kamerayı ayarlıyorum ve hızlı çekime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kitabımı da okudum. Gördünüz. Bu arada hızlı çekim yaparken ben kitabımı da gösterdim ama yine de şöyle sizlere göstermek istiyorum. Kitabım Küçük Kara Balık. Arkadaşlar bu arada size kitabımı da tanıtmak istiyorum. Bu arada sayfa sayısı da 78, pardon 78, evet 78 arkadaşlar. Ben 79 diye okudum. Evet arkadaşlar, Küçük Kara Balık'ı ben şu an okuyorum. 78 sayfa bir ama çok güzel bir kitap. Arkadaşlar bence çok güzel bir kitap. Bu arada sizlere şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bu arada yatmadan önce ben saçım topluydu, açtım. Yani şu tokamla toplamıştım. Şöyle.
Ben saçımı açık uyuyorum arkadaşlar. Bazen terliyorum ama şu an hava çok sıcak. Ama toplayınca da arkadaşlar tokadan dolayı şey yapamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı böyle. Neyse, ben saçımı açık uyuyorum. Kısacası şimdi yatma zamanını geçelim isterseniz. Arkadaşlar şöyle kitabımızı da böyle koyalım. Ben kitaplarımı genelde okuduğum kitapları burada saklıyorum arkadaşlar. Tokamız da burada dursun sabah toplamak için. Bu arada arkadaşlar ben sabah kalktığımda yineden videoya geçeceğim arkadaşlar. Yani şöyle yapayım. Yani arkadaşlar sabah kalktığımda da video devam edecek. Aslında bu bir gece rutinim. Ama yani sabah kalktığımda neler yaptığımı tekrardan anlatacağım sizlerle. Videoyu kapatma aşamasına geçeceğiz yani arkadaşlar. Şimdi isterseniz uyumaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda sabah oldu arkadaşlar. Kamera açısını ayarlamaya çalışıyorum ben de. Çok güneş geldiğinden dolayı. Böyle güzel oldu. Evet arkadaşlar. Sabah oldu şu anda. Bakalım şöyle kamerayı ayarlayabilirsem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün gece hatırlıyorsanız önce kitap okumuştuk. Kitap okuduktan sonra da gece yatma aşamasına geçmiştik. Ben bu arada <laughs> kendime bakıyorum oradan. Yatma aşamasına geçmiştik. Ondan dolayı uyumuştum. <laughs> Ondan dolayı uyumuştum. Yattığımda uyuyorum yani. <laughs> Evet. Sonra sabah olduğu için de size kamerayı açtım. Evet arkadaşlar. Şimdi kapanış aşamasına geçiyoruz. O zaman kapanış geçelim arkadaşlar. O zaman kapanış aşamasına geçtiğimize göre videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğu videolara, en son videolarda bazı ablam yoktu. Ondan dolayı bir sonraki videoda büyük bir ihtimalle ablam olacak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu videodan sonra Ne videosu olacak? Bu videodan sonra büyük ihtimalle ya oda turu videosu gelecek ablamın ya da arkadaşlar dudak okuma videomuz aşırı fazla izlenmiş ya da o gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben anlayamadım. Arkadaşlar çok fazla izliyorsunuz ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Acaba neden olmuyorsunuz? Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size sevgilerimizi gönderiyoruz. Görüşmek üzere.